Gidiyor, tekrar dönüyor o hayvan, Allah malumat vermiş, aynı yerine geliyor, bu ruh da gidiyor, sabahleyin birkaç saat sonra geliyor, aynı yere gidiyor. Ruh yerini nasıl tanıyor? Nasıl? İşte bu ruh da ölümün kardeşidir, Resul-i Ekrem böyle bildirmiştir. Kıyamette de halimiz aynen budur. Kabirde Allah Celle Celaluhu bu vücudumuzun zerreleri, nasıl ki bu zerreler topluyor da bugün vücutla gösteriyorlar. Allah muktedirdir, zerre zayi olmaz. Halk eder bir insan şekline koyar kabirde. Ondan sonra ruhu getirir çünkü ruh ölmez. Ruh sonradan halk olmuş. Cennette, cehennemde, ruh da insanın asfur dediği bir mercimek kadar bir gemiyi var, o da bunlar mahvolmaz. Devam eder. Tamam, tamam, esas odur. Bunlar ruh geliyor, aynı kalbini tanıyor. Nasıl ki uykudan kalktığı adam gidiyor da aynı tanıyor. Nasıl ki karanlıkta ayakkabını tanıyor. Nasıl ki uykuda kaldığı zaman o ruh gelir de sahibini tanır. Biz de kabirde o ruh gelir aynı kalıba girer kişi. Ondan sonra huzur-u ilahiye gelir. İşte li kavmin yetefekkerun. Em ittehezû min dûnillâhi şufa'â. Demek ki bu putların Allah uluhiyet demesi hamakatan başka bir şey değil. Bir de sıkıya geldi mi biz onlara şefaatini dinleyeceğiz Allah'ın nezdinde. Sıkıya geldi mi onu söyler. Halbuki şefaat izni ilahiyle olur. Putla olmaz. Em ittehezû min dûnillâhi şufa'â. Allah'ın nezdinde şefi mi ittihaz edecekler? Kul ey Habibim sallallahu aleyhi ve sellem, onların bu batıl itikadına bakan batıl itikadı bıraksınlar. Evelev kânû lâ yemlikûne şeyen ve lâ ya'likilûn. Şefaat edecekler mi eğer hiçbir akli, mütemelliki, taakkülü, malumatı olmadığı halde de şefaat mi yapacaklar? Bu cimattır. Kendine sahip değildir. Kendine sahip malik olmayan, kendine bir şey yapamayan, olur da onlara şefaat mi edecek? Şefaat ancak izni ilahiyle olur. Kul lillahi şefaatu cemi'a. Onlara bildir ki şefaat ancak Allah'ın emriyle olur. Allah'ı emretmezse Peygamberan-ı Azam da şefaat edemezler. Efendim en büyük bir adamın bir hükümdarın karşısına çıktığın zaman insan titrer de bir şey söyleyemez. Ne zaman dese buyurun söyleyin dedi, o vakit konuşmaya başlar. Huzur-u ilahide hatta enbiyalar bile nefsi nefsiyle meşguldürler, kendi meşguldürler. Ne zaman ki emri ilahi zuhur ediyor, şefaate izin veriyor, başlarlar evliya, enbiya, ulema şefaat ederler. Yalnız bundan müstesna Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem şefaat iznini yine izni ilahiyle ama iznini Miraç gecesinde almıştır. Peygamberan-ı Azam kıyamet gününde alırlar. Şefaat de kime olur? Herkese şefaat yok. Muhammed kesira şefaat gerez ki der cadde-i şer'i peygamberes.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hakeza evliya ve enbiya kime şefaat ederler? Onun caddesinde olanlara şefaat eder. İşi küfre yanaştırmış olanlara şefaat yoktur. Ashab-ı kirame cehren tahkir edenlere şefaatim yok diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Sebbe şefaati li kulli ahadin illa men sebbe ashabi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda olmayana şefaat yok. Muhammed kesira şefaat gerez ki der cadde-i şer'a peygamber. Onun şeriatının caddesidir dedir ama kusurları varmış. Resul-i Ekrem şefaat eder. Hatta kebair sahibine de eder. O diğer peygamberler de böyle. Sümme ileyhi turcaun. Kul lillahi şefaatu cemi'an. Şefaat ancak Allah'ın emriyledir. Lehu mülkü's semavati vel ardı. Yukarı aşağı. Ahiretin de yukarı aşağısı da, haşrın da aşağı yukarısı da, dünyanın da aşağı yukarısı da, hepsi mülkü's semavati vel ardı. Allahu Teala'nın mülküdür, mahlukudur. Emrine tabi'dir, malikül mülk olur. Hiç kimse malikül mülk değil ondan başka. Sümme ileyhi turcaun. Ondan sonra bütün mahluk onun emrine rücu eder. Emrine yani hükmüne. Kur'an-ı Azimüşşan'la hükmeder Allah. Bak efendim, dünyada da bir insan bir kanunun bir maddesiyle cezalanırsa tekrar o insan aynı madde, aynı kanunla ikinci ceza görmez. Çünkü görmüştür. Kur'an-ı Azimüşşan hakem olarak bize gelmiş. Eğer dünyada bir adam Kur'an-ı Azimüşşan'ın hükmüyle cezalanırsa kıyamette de yine hakem Kur'an olduğundan o Kur'an ile tekrar o ceza buna vermez. Değil mi? Mesela Allah'ın emriyle bir hırsızın elini kestiler. Fakat kanun-i ilahiye nazaran Allah-u Teala kıyamette o cezayı tekrar ona yedirmez. Çünkü kıyamette de hakem Kur'an'dır, dünyada da hakem Kur'an'dır. Kur'an'ın hükmüyle burada yapıldı, orada ref oldu. Burada yapmadığı için orada yapılır. Yani hüküm Allah'ındır, her başka kimsenin değil. Ne dünyada ne ahirette. O mevzu bitti. Münafık ile müminin halini demin biraz geçmişti, onu izah ediyor. Bir cemaat oturup da birisi açıyor da Kur'an okuyor yahut vaaz nasihat ediyor. İçinde olan müminler kalbi ferah oluyor, dinlemek istiyorlar. Hatta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, El mu'minu fil mescidi kessemeki fil mâi. Müminin camideki hali ferah, sıkıntısızdır. Nasıl ki balığın içinde su ferahtır, mümin de camide bu haldedir. Sıkıntı yok. Vel münafiku fil mescidi kettayri fil kafes. Münafık ise camide kuşun kafeste olduğu gibidir. Bir an evvel açılsaydı ben gideyim. Münafık camide adet ile filan ile sıkıntıyla duruyor. Bir an evvel bitseydi ben işime gideydim diyor. Kalbinde bu. Mümin ise ferahlanıyor, hiç onu düşünmüyor. Bunun için Misali beyan ediyor zaten ayettir, hadis ayeti izah ediyor. Ve izâ zükirallahu vahdehu, Allah Celle Celaluhu'nun ahvalu akvalini beyan edildiği zaman işmeezzet kulûbullezîne lâ ye'minûne bil âhire. İşmeezzet yani inkabadat, kabz oluyor, sıkıntı basıyor. Kulûbullezîne lâ yu'minûne bil âhireti. Ahirete iman etmeyen, Allah'a iman etmeyenlerin yanında Kur'an bahsi, Allah bahsi geldi mi <coughs> dinlemek istemiyor. <coughs> Hemen götür bu eski şeyleri elinden gelirse hemen eder. Değilse sıkıntıyla dinler. Fakat müminler böyle değil ki. Ve izâ zükirellezîne min dûnihi izâ hum yestebşirûn. Allah'ın sıfatından başka, Kur'an'dan başka bir şey söylenirse bu kefelerin yanında izâ hum yestebşirûn. Birbirini tebşir ederler. Ne güzel söyledi. Efendim söyledi, ne güzel söyledi. Hoca ne güzel söyledi. Ahvalden bahsetti, bir hikaye söyledi. Bundan sıkılmıyor. Dinliyor. Güzel. Fakat biraz da Allah Resulullah'dan azaptan bahsetti mi adam bizi sıktı diyor. Böyledir hal. Bak Kur'an-ı Azimüşşan'da aynen beyan ediyor. Allah Celle Celaluhu bahsi, Kur'an-ı Azimüşşan'ın bahsi geçti mi? İman etmeyenlerin kalbi sıkıntıyla kalır. Bekliyor bir an evvel bitsin. Ne? Fakat başka bahse çevrildi mi hikayelere mümin olur. Halbuki mümin bunun aksidir. Mümin ise Allah'ın bahsi geldi mi ferahlanır, bahsi geçti mi, diğer bahsi geldi mi ondan sıkılır. Kulillahümme fatires semavati vel ardı. Ey Habibim, Allah'a iltica et, teberru, talimdir ümmete. Ey fatires semavati vel ardı, ey semavatı ardı halk eden, yoktan var eden, alimel gaybi ve şehade, gayb-ı şehadeti, şehadet görünen şeyi, gayb görünmeyen şeyi, hepsini bilen, ente tahkumu beyne ibadike, Ya Rabbi, kıyamette sen mahlukatın arasına hükmeden sensin. Fîmâ kânû fîhî yehtelifûn. Onların dünyada ihtilaf ettiği davaları kıyamette sen fasıl edeceksin. Mümine cennet ve nimet, kafire de cehennem ve azap verirsin. Dünyanın sahibi maliki sensin. Alim-i gayb-ı şehadet, herkesin bildiğini bilirsin. İmanımız var ki kıyamette sen herkesin davasını fasıl eder, herkesin layık olduğu cezayı verirsin. Sadakallahul azim ve bellege resuluhun nebiyyül kerim ve nahnu ala zâlike mineşşâhidîn şâkirin. Allahümme erhamna bil Kur'anil azim ve ec'alhu lena imamen ve nuran ve huden ve rahmeten ya Rabbel alemin.
Allahümme zekkirna minhu ma nesina ve allimna minhu ma cehilna ve rzukna tilavetehu ana'el leyli ve atrafen nehar ve ec'alhu hücceten lena ya Rabbel alemin.